Evet arkadaşlar, Umut Hoca kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir 8. sınıf videosuyla beraberiz sizinle. Videoya başlamadan önce lütfen kanalımıza abone olursanız seviniriz. Evet, bugün 8. sınıflarla ilgili bir kareköklü ifadelerle ilgili bir test çözeceğiz. Testimizi geliyoruz şimdi, açıyorum testimizi. Evet, bu şekilde. Hı. Bu mu? Yok, yukarıdaki de bir saniye arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Hı. Çözebildiğimiz kadar. Çünkü bu program 10 dakikalık bir süre alıyor. O yüzden. Evet. Birinci sorudan şimdi başlayalım arkadaşlar. Ne diyor birinci soruda? Evet, sorumuz geldi. Aşağıda bazı eşitlikler verilmiştir diyor. Buna göre verilen eşitliklerin kaç tanesi doğrudur? Şimdi arkadaşlar bu doğru olamaz. Neden? Çünkü karekökün içi negatif olamaz arkadaşlar. O yüzden bunu kabul etmiyoruz. Şimdi bu 81 9 çarpı 9'dan dışarı 9 olarak çıkar. 9 çarpı 9'dan dışarı 9 olarak çıkar ve önünde de eksi olduğundan dolayı bu doğru arkadaşlar. Şuna bakıyorum arkadaşlar, bu artı 25 yapar içeride. O yüzden bu eksi 5 olarak çıkar mı diyorsunuz şimdi. Şimdi bu dışarı çıkarken arkadaşlar mutlak değer içerisinde çıkar. O yüzden bu eksi 5 olarak çıkmaz. Önce içerideki işlem bitmemiş. İçerideki işlemi bitirirsin. Eksi 5'in parantez karesi 25 yapar. 25 dışarı artı 5 olarak çıkar. Yani bu yanlış arkadaşlar. Bu yanlış. Bu da yanlış. Kök 0 0'dır arkadaşlar. Bu da doğru. Evet, buna göre verilen eşitliklerin kaç tanesi doğrudur? 2 tanesi doğrudur arkadaşlar. Bu şekilde var. Evet, ikinci sorumuza geçelim. İkinci soruda ne diyor? Eş karelerden oluşan karelik şeklin alanı 150 cm karedir. Buna göre şeklin çevresi kaçtır? Şeklin alanı. Şimdi 150 ise arkadaşlar kaç tane var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 150'yi 6'ya böleriz öncelikle. 150'yi 6'ya böleriz. Bölersek arkadaşlar 3'e böl bunu 50. Bunu da 3'e bölersen 2. 50'yi 2'ye böl 25. 2 2'ye böl 1. 2 2'ye böl 1. 25, 25 çıktı arkadaşlar. Demek ki bunların her birinin alanı 25. Şimdi 25 ise bunların bir kenarı 5 olur arkadaşlar. Tamam. Evet. Bunlar da eş olduğundan dolayı hepsinin kenarları aynı. Şimdi kenarları sayalım. Buradan başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Yani 14 tane 5 arkadaşlar. Çarparsak şunu şöyle.
20, 5 kere 4, elde var 2, 5 kere 1, 5, elde var 2, 7, 70. Evet, bu sorunun cevabı 70 arkadaşlar. Bu şekilde bulunur. Şimdi gelelim 3. soruya. Ne diyor burada? Bir sergi için kare şeklindeki 3 stand aralarında boşluk kalmayacak biçimde aşağıdaki gibi hazırlanıyor. Standların alanları sırasıyla 256 metrekare, 196 metrekare, 169 metrekaredir. Evet. Buna göre yolun kaç metrelik kısmına stand kurulmuştur? Yol dediği arkadaşlar şuradan şuraya olan yol. Şu şekilde. Evet. Şimdi bunun karekökünü alırsın. Neydi? Alanı vermiş olan bir karenin bir kenarını bulma işlemine karekök alma denir. Bunun karekökü 16 yapar. Demek ki buradaki kenar şuradan şuraya 16. Peki şimdi şuradan şurayı bulalım. Bunun karekökünü alırsan arkadaşlar burayı da 14 bulursun. <clears throat> Bunun da karekökünü alırsan bunun şuradaki kenarı 13 bulur. Bu üç kenarın toplamı. Şimdi 16, 14 daha 30, 13 daha 43 yapar arkadaşlar bunun cevabı. Bakalım seçeneklerde. Evet, bakın burada kaç yazıyor? 43 arkadaşlar bunun doğru cevabı. Evet, geçelim dördüncü sorumuza. Ne diyor 4'te? Evet, bu tür sorularda arkadaşlar en içerideki parantezden başlayacaksın. Mesela bakın buradaki 16 dışarı 4 olarak çıkar. Hemen bunun üstüne 4 yaz. Sonra şuraya dikkat et. 53 eksi 4. 53 eksi 4 kaç yapar arkadaşlar? 49. Yani şuranın hepsi 49. 49 kare, şu içindeki karekökün dışına 7 olarak çıkar. Yani işlem neye döndü? Şuna döndü. 74 artı 7'ye döndü. 74 7 daha kaç yapar arkadaşlar? 81. Bu da neye eşit? Kök 81. Kök 81 de arkadaşlar dışarı 9 olarak çıkar. Yani bu sorunun doğru cevabı Ceyhan. O tür sorularda içeriden başlayacaksın. Burada da ne demiş? Beyza elinde bulunan 140 birim kareyi kullanarak oluşturacağı en büyük alanlı kareyi oluşturuyor. Ve artan birim kareleri Eymen'e veriyor. Tamam. Bir saniye arkadaşlar. Efendim.
Ne yapıyorsun?
Canım ben evdeyim. Şenay Hanım'ı bekliyorum şimdi. Yukarıdaki gelip para verecek bana. Evet. Kömür parasını verecek. Çocuklar şimdi. Hı hı hı.
Çocuklar nerede?
Çocuklar Hakan'ın yanında.
Yemek yiyecek mi acaba adam gelir gelmez derse götüreceğim, sonra hocalara götüreceğim.
Vallahi yemek falan yemediler daha canım.
Tamam, ben annemi arayayım, haydi bay.
Bay bay. Evet. Eymen Beyza'dan aldığı birim kareleri kullanarak alanı birim kare cinsinden 100'den küçük olan en büyük alanlı kareyi oluşturuyor. Tamam. Buna göre başlangıçta Emin elinde en az kaç birim kare vardır? Şimdi Beyza elinde bulunan 140 birim kareyi kullanarak oluşturabileceği en büyük alanlı kareyi oluşturuyor arkadaşlar.
Oluşturabileceği en büyük kare 140 birim. Kaçtır? 140'a en yakın birim kare kim arkadaşlar? 144 değil, daha az olacak. 121. Yani bunun da kenarı 11 olacak. Geriye kaç artıyor? 140'tan 121'i çıkarırsam kaç kalır? 19, 1, 0, 19 birim kare kalır. Ne diyor sonra? Oluşturuyor. Artan birim kareleri Eymen'e veriyor. Eymen Beyza'dan aldığı birim kareleri de kullanarak alanı birim kare cinsinden 100'den küçük olan en büyük alanı arıyor. Şimdi 100'den küçük olan en büyük alanı kim o arkadaşlar? 9 kere 9 81'dir. 81'dir. Tamam. Kaç tane almış Beyza'dan? 19. 19'u çıkarırsan ben neydi bu çocuğun adı? Eymen'deki şeyleri bulurum. Buradan 1, 11, 11'den 9 çıkarsa 2 kalır. Burada 7 kaldı. 7'den 1 çıkarsa 6 kalır. Demek ki Eymen Efendi'de 62 tane varmış daha önceden arkadaşlar. Evet. Diğer soruya geçelim. 6. soru ne diyor? Hasan okul numarası birler basamağı 6 olan 3 basamaklı bir tam kare sayıdır. Okul numarası, evet. Buna göre Hasan'ın okul numarası kaç farklı değerler? Arkadaşlar şimdi bakın. 14 çarpı 14 196 yapar. 16 çarpı 16 256 yapar. Bir de 24'ün karesi var. Arkadaşlar bunun da birler basamağı 6 yapıyor ve 3 basamaklı oluyor. Bir de 26'nın karesi var. Bunun da birler basamağı 6 yapıyor ve bu da 3 basamaklı yapıyor. 34'ü denediğiniz zaman olmuyor arkadaşlar. O yüzden dolayısıyla burada 4 tane var sadece. 4 tane var. 4 değer alabilir. Evet. 7. soruya geçelim. Bakın bu güzel bir soru, 7. soru. Ne diyor? Y pozitif tam sayı olmak üzere diyor. Evet. X eşittir 2'nin küpü çarpı 3 üzeri 1 çarpı 5 üzeri 1 çarpı y'dir. Buna göre x sayısını tam kare yapan en küçük y değeri aşağıda. Şimdi tam kare olması için arkadaşlar üstlerin çift olması lazım. Yani şunun 3'ün 4 olması lazım. Şu 1'in 2 olması lazım. Şu 1'in de 2 olması lazım. Şimdi bakın 2 üzeri 3. Demek ki bir tane daha 2 lazım ki 2 çarpı 1, 2 üzeri 3 çarpı 2 üzeri 1 çarptığında üstleri toplarsın. Demek ki buradan bir tane 2 daha lazım arkadaşlar. Bize bir tane 2 daha lazım. Bir tane 3 daha lazım. 3 çarpı 3'ten 3'ün karesi yapsın diye 9. Bir tane 5 daha lazım. 5 çarpı 5'ten 25 yapsın diye. Yani buraya 3 yazacağız. Özür dilerim. 3. Bir tane de 5 yazacağız arkadaşlar. Evet, bunların çarpımı bana y'yi verecektir. Kaç? 3 kere 2 6. 6 kere 5 30 arkadaşlar. Bu sorunun doğru cevabı 30'dur arkadaşlar.
8. soruyu yapalım arkadaşlar. Sonra da bitirelim istiyoruz. Çünkü 10 dakikada olmak üzere. Kusura bakmayın. Yukarıda verilen eş kare oluşturulmuş ABCD karesinin taralı alan 144 cm kare olduğuna göre AB karesinin çevresi kaç? Şimdi 144 diyorsa arkadaşlar bunları sayıyoruz. Burada kaç tane var? Burada 3, 4, 5, 6, 7. Burada 5, 12. 3 daha 15, 1 daha 16. Demek ki ben 16, 144'ü 16'ya böleceğim. Bölersem arkadaşlar 2'ye bölersem bunu kaç yapar? 50, 72. 72 bölü 8 yapar. O da 9 yapar. Demek ki bunun bir tanesinin alanı 9'muş. Bunun karekökünü alırsam bir kenarını bulursun. Şu bir kenarı buluruz. Kaç? 3. Kaç tane var bu kenarlardan? Bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Demek ki bunun bir kenarı 3 çarpı 10'dan 30.